Herkese merhaba. Nasıl Yapılır'ın bu bölümünde bir kapı blueprint'i oluşturup blueprint interface'leri kullanarak third person karakterimizle bu kapıyla etkileşime girebildik. Önce eğer starter content projemize dahil değilse bunu projemize ekleyelim. Bu starter content içindeki kapı mesh'ini kullanacağız. İlk yapmamız gereken bir interface oluşturmak. Bunu castlama işlemiyle de yapabilirdik ama interface'leri kullanmayı alışkanlık haline getirelim. Şimdi bir kapı blueprint'i oluşturuyorum. Önce oluşturduğum interface'i bu blueprint'e ekliyorum. Şimdi kapımı oluşturabilirim. İki tane static mesh ekliyorum. Önce kapı çerçevemi ekliyorum. Sonra kapıyı ekliyorum. Kapıyı hareket ettireceğim için çerçeveyi kapıya göre ayarlamam daha mantıklı olacaktır. Şimdi kapıyı çerçevenin içine taşıyorum. Kapının hareketi bir rotasyon hareketi olduğu için kapıya tıkladıktan sonra rotasyonunu arttırıyorum. Kapı açıldığında Z ekseninde rotasyon bilgisi 90 olacak. Bunu tekrar sıfırlayalım ve Event Graph'a dönelim. Burada bir custom event yaratalım. Bu kapımızın relative rotasyonunu değiştirsin. Bunu da bir timeline noduyla yapmak istiyorum. Bir saniyede sıfırdan 1'e gitsin. Event Graph'a dönüyorum. Her zamanki gibi bir lerp node'u kullanıyorum. Timeline'dan dönen değeri alfaya bağlıyorum. Başlangıç değeri 0'dı. Bitiş değerini 90 olarak belirlemiştik. Akış pinlerini bağlıyorum. Ve sadece Z değerini değiştirmek istediğim için pinleri ayırıyorum. Ve lerp node'undan dönen değeri Z'ye bağlıyorum. Kapıyı açtıktan sonra kapatmak istiyoruz. Bunun için farklı bir custom event yaratıyorum. Yeni bir programlama yapmama gerek yok. Bunu reverse from end'e bağlayabilirim. Şimdi third person karakter blueprint'inde programlamayı yapabiliriz.
Oluşturduğumuz interface'i buraya da ekliyorum. Ve Keyboard Event'tan E tuşunu çağırıyorum. E tuşuna bastığımda bir Sphere Trace çalışsın. Başlangıç ve bitiş değeri karakterimin konumu olsun. Yarıçapı 200 olsun ve sürekli olarak sahnede kalsın. Eğer bu kapımıza çarparsa bu kapının oluşturduğumuz interface'e sahip olup olmadığını kontrol etsin. Interface'in oluşturduğumuz fonksiyonunu çağırsın. Tabi bunu mesaj olarak çağırması gerekiyor. Artık mesajı gönderdik. Bunu kapı blueprint'inde yakalamamız lazım. Interface'ten gelen interact event'ini çağırıyorum. Bunu flip flap node'una bağlıyorum. Önce açılsın, sonra kapansın istiyorum. Şimdi oluşturduğumuz bu kapıyı sahnemize ekleyelim ve oyunumuzu başlatalım. Bir hata verdi. Interact node'una obje referansımızı bağlamamışız. Onu da bağlayalım. Güzel. Şimdi oyunu başlatıp deneyelim. Evet, her şey düzgünce çalışıyor. İzlediğiniz için teşekkürler.